Çoğu zaman kas inşa etmek için daha fazla protein almamız gerektiği fikrine kapılırız. Çünkü sonuçta kas proteinlerden yapılır, değil mi? Ancak birçok insan bunu yaptığında genellikle işe yaramaz. Aslında burada gerçekten de bir çelişki vardır. Daha fazla protein tüketen bazı kişilerde belirli amino asitlerin eksikliği oluşabilir. İster yaşlandıkça sarkopeni denilen kas kaybını önlemeye çalışıyor olun, ister daha fazla kas kazanmaya çalışıyor olun, protein tüketimi ile doğrudan ilgili olmayan diğer bazı faktörlerden bahsetmek istiyorum. Her ne kadar kas inşa etmek için yeterince protein tüketmeniz gerekmesine rağmen bundan daha önemli olan yeterli miktarda amino aside sahip olmanızdır. İhtiyacınız olan minimum protein miktarını araştırırken pek çok çelişkili bilgiyle karşılaşabilirsiniz. Genel varsayım toplam ağırlığınızın değil, yağsız vücut ağırlığınızın kilogramı başına sıfır nokta sekiz grama ihtiyacınız olduğu yönündedir. Örneğin yüz seksen kilo ağırlığındaysanız çok fazla yağınız var demektir. Bu doğrudan protein tüketimini büyük ölçüde artırmanız gerektiği anlamına gelmez. Bunu yağsız vücut kütlenize göre hesaplamanız gerekir. Yani yağsız vücut kütlesinin kilogramı başına sıfır nokta sekiz gram protein tüketmek bir nevi alt sınır veya minimum miktar gibidir. Ortalama olarak bu günde yaklaşık elli gram protein olabilir. Protein dediğimde yemeğinizdeki proteinden bahsediyorum. Örneğin yüz gramlık bir biftek tüketirseniz bunun içinde yalnızca yaklaşık yirmi altı gram protein bulunur. Bu yirmi altı gram gıdanın toplam ağırlığı değil, gıdadaki protein miktarıdır. Makul seviyede bir protein alımı yağsız vücut ağırlığının her bir kilogramı başına bir nokta iki ila bir nokta yedi gram arasında değişebilir. Ardından yüksek protein seviyesinden bahsettiğimizde bu kabaca yağsız vücut ağırlığının kilogramı başına iki gramdır. Birçok halterci bu miktarda ve hatta daha fazlasını tüketir. Sizin uygulamanız konusunda herhangi bir tavsiye vermeyeceğim. Ben sadece ne kadar protein almanız gerektiği konusunda size bazı fikirler veriyorum. Ancak kas proteini üretimini etkileyen diğer faktörlere de odaklanacağım. Vurgulamak istediğim birkaç nokta var. Vücudunuz genellikle rezerv olacak şekilde protein depolamaz, bunu stoklamaz. Çok fazla protein yerseniz fazlalık miktarı glikoza dönüştürür. Yani bazı vücut geliştiriciler buna bayılırlar. Çünkü bazen glikozdan kaynaklanan insülinin etkilerini artırmak isterler. Çünkü insülin bir uyarıcıdır ve onlar zaten kas kütlesi oluşturmak isterler. Eğer insülin direncine sahip olmayacak kadar şanslılarsa, belki de buna karşı bağışıklıkları varsa, insülin direncine sahip olan insanlara kıyasla bu onlar için işe yarayabilir. Fakat insanların büyük bir çoğunluğu glikoz şekerini veya protein glikozunu artırmaya, dolayısıyla insülini artırmaya başladıklarında insülin direnci geliştirme eğilimi gösterirler.
Bu durumu tam bir çıkmaza sürükler. Burada daha fazla insülini artırmaya çalışıyorsunuz. Ancak bunu ne kadar çok yapmaya çalışırsanız o kadar fazla insülin direnciniz olur. Artık insülin eksikliği yaşayacağınız bir noktaya gelirsiniz. İşte insülin direnci tam olarak bununla ilgilidir. Bu kaslarınızı nasıl etkiler? Aslında amino asitleri emmek için insüline ihtiyacınız vardır. Dolayısıyla insülin direnciniz ne kadar fazlaysa kaslarınız için bu proteinleri kullanma kapasiteniz o kadar az olacaktır. Bu bir numaraydı. İnsülin direnci çok fazla karbonhidrat yemekle tetiklenir. Ayrıca çok fazla protein tüketerek de oluşturulabilir. Öte yandan insülin direncini düzeltmek istiyorsak düşük karbonhidratlı bir diyet yemeliyiz ve sık sık yemek yememeliyiz. Proteinle ilgili değinmek istediğim diğer nokta da budur. Birçok insan egzersizden önce veya sonra, hatta gün içinde tutarlı bir şekilde protein yemeleri gerektiği fikrine kapılır. Bu protein barlarını, protein tozlarını ve karışımları alırlar. Bunlar aslında atıştırmalık görevi göreceği için vücut bunlara sürekli tepki verir. İnsülini yükseltir ama sonucunda daha fazla insülin direnci oluşturur. Birçok nedenden dolayı bunu yapmamalıyız. Kesinlikle insülin direnci nedenlerden biridir. Kas oluşumuna katkıda bulunan bir diğer faktör de büyüme hormonudur. Büyüme hormonu veya H G H hakkında bilmeniz gereken birkaç şey var. H G H'yi ilk kez nasıl uyarırsınız? Yoğun egzersiz yaparak onu uyarabilirsiniz. Bu nedenle egzersiz yapmadan protein yiyerek kas yapmaya çalışırsanız işe yaramayacaktır. Egzersiz, kas sentezinin en güçlü uyarıcısıdır. Özellikle yoğun ve uzun egzersizler yapmalısınız. Bu yüzden sadece kısa ve biraz yoğun bir egzersiz yapmak yetmeyecektir. Bir çeşit direnç egzersizi yaparak kasların boyutunu ve yükünü gerçekten artırabilirsiniz. Egzersiz büyüme hormonunu iyi derecede uyarır ve ayrıca her ikisi de kas yapımı için gerekli olan testosteronu uyarır. Büyüme hormonunu artırmak için yapabileceğiniz bir diğer şey oruç tutmaktır. Oruç tutmak ve sıkça atıştırmalık tüketmemek. Oruç tutmak büyüme hormonunu artırabilir. Eğer kas yapmaya çalışıyorsanız aralıklı oruç tutmanızı tavsiye ederim. Aralıklı oruç tutmak ve çok yememek, günde iki öğün yemenin üç öğün yemekten çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Aralıklı oruç sayesinde açlık hissiniz azalacaktır. Yeterli kaloriye sahip olduğunuzdan da emin olmak istersiniz. Çünkü özellikle hızlı bir metabolizmanız varsa büyüme hormonu da daha yüksek kan şekeri seviyeleri tarafından engellenebilir. Bu yüzden düşük karbonhidrat tüketmelisiniz. Aralıklı oruç tutmayı ve iyi bir egzersiz planını uygulamanızı öneririm. Ayrıca uyku şeklinde iyi miktarda iyileşme süreci de çok önemlidir. Tüm bu faktörler büyüme hormonunun artmasına yardımcı olabilir. Testosteron ile ilgili olarak çinko eksikliği ve düşük testosteron oluşumu ile ilgili dikkat edilmesi gereken birkaç husus var. Çinko kesinlikle testosteronu artırabilir. Çinkoyu nereden alabilirsiniz? Bitkisel gıdalardan çok daha fazla kırmızı etten, kabuklu deniz ürünleri ve deniz mahsullerinden alabilirsiniz. Çinko eksikliğinin nedeni nedir?
Çok fazla rafine karbonhidrat ve çok fazla şeker tüketmek veya çok fazla stres yaşamaktır. Testosteronu engelleyebilecek başka bir diğer şey de çok fazla östrojendir. Bu neden kaynaklanabilir? Esas olarak soya proteini izolatlı gıdalardan veya soya sütünden kaynaklanabilir. Ayrıca bira veya alkol içerseniz östrojende bir artış elde edebilirsiniz. Amino asitlerle ilgili bir sorun yaşamanızın bir diğer nedeni, bitki proteinleri gibi belirli amino asitleri düşük yiyecekler yemektir. İster vejetaryen, ister vegan olun, sözde temiz proteinler olan ve çoğu zaman amino asitleri düşük olan çok sayıda bitki proteini tüketirsiniz. Bahsetmek istediğim amino asitlerden biri de lösindir. Lösin, kas üretiminin güçlü bir uyarıcısıdır. Bu nedenle bitki bazlı yiyeceklerde genellikle düşük lösinli yiyecekler görürsünüz. Hayvan etinde veya bunun gibi yiyeceklerde lösin seviyesi düşük değildir. Yani protein türü de önemlidir. Yumurta, et, balık ve süt ürünleri hepsi çok ama çok önemlidir. Bir diğer faktör strestir. Stres kortizol üretir. Kortizol çok katabolik yani yıkıcıdır. Bu her şeyi parçalama eğilimindedir. Yani anabolik etkinin tam tersidir. Kronik stres altındaysanız bu durum kaslarınızı uzun süre yorabilir. Öncelikle quadriceps kasında başlar ve sonra gluteus maximus'u geçer. Bu proteinin bir kısmını şekere dönüştürebilir. Bu da daha sonra göbek çevresinde yağa dönüştürülür. Bu farkında olmanız gereken başka bir faktördür. Diğer bir faktör de mikrobiyomdur. Mikrobiyomunuz genel olarak protein yapmanıza yardımcı olan amino asitleri ve diğer faktörleri üretmenize yardımcı olmaya aralıksız olarak dahil olur. Eğer biri çok fazla antibiyotik alırsa çoğu zaman kas inşa ederken ve kaslarını korurken kaslarıyla ilgili çeşitli problemler yaşamaya başlar. Bu yüzden lahana turşusu gibi fermente gıdalar gibi probiyotik içeren daha fazla gıda yemek bunun gibi durumlara çok iyi gelir. İnsanların karşılaştığı diğer bir sorun da proteini parçalamak ve daha sonra kasa dönüştürmek için yeterli mide asidine sahip olmamalarıdır. Bu durumda proteini hiçbir zaman tam olarak amino asitlere ayıramazlar. Hidroklorik asit oldukça önemlidir. Özellikle yaşlandıkça mide asidi düşer. Yani bunu desteklemeye başlamalısınız. Böylece amino asitlerin tam bir yıkımını elde edebilirsiniz. Bu nedenle betain hidroklorür kaslardaki amino asitleri artırmak için yemeklerinizle birlikte almaya başlamak için gerçekten iyidir. Hidroklorik asit sorununuz veya eksikliğiniz olup olmadığını nasıl anlarsınız? Hazımsızlık, asit reflü veya gör. Eğer bu şikayetleriniz varsa o zaman aşağıdaki bağlantıyı izlemelisiniz.
Ayrıca enzimler. Esas olarak pankreastan ve hatta ince bağırsaktan gelen enzimler de bir faktör olabilir. Yeterli enziminiz yoksa daha sonra bu saf amino asitlere dönüştürülebilecek bazı yiyecekleri parçalayamazsınız. Öyleyse pankreasla ilgili olan durumlar şunlardır. Birikebilen ve pankreatite neden olabilen safra çamurunuz olabilir. Yani bu safra ile ilgili sorundur. Bu sorunun belirtilerinden biri çok fazla şişkin olmanız veya sol veya sağ omzunuza doğru uzanan ağrılardır. Bunun gibi şikayetleriniz varsa aşağıya link bırakacağım. İnce bağırsağınızda ya da kalın bağırsağınızda bir tür emilim problemi varsa, yani bağırsaklarınızda proteini emme yeteneğinizi engelleyen bir iltihaplanma ya da geçmişte yaşadığınız bağırsak sorunlarınız varsa, bu durumda bir amino asit takviyesi almanız gerekebilir. Sonra gündeme getirmek istediğim diğer faktör, protein yediğinizde vücudunuzun emmesi için ideal olan proteinin yağsız protein yerine doğal formunda yağlı proteinler olduğunu bilmelisiniz. Protein ne kadar yağsızsa sindirimi o kadar zor olur ve o kadar çok sorun yaratabilir. Bununla ilgili bazı ilginç veriler vardır. Yani çok az yağlı veya yağsız protein yiyen insanların vücudunda ne yaptığı konusunda. Bununla ilgili birçok sorun oluşur. Bu nedenle mümkünse genellikle proteinle birlikte gelen yağları yemenizi tavsiye ederim. Tavuk veya balık yerseniz derisinin üzerinde olmasına dikkat edin. Böylesi çok daha iyidir. Bu sorun aynı zamanda pek çok insanın her zaman protein tozları yiyerek bu rafine proteini tüketmesini de içerir. Biraz tüketmenizde sakınca yoktur. Fakat ana protein kaynağı olarak bu tozları tüketirseniz sağlıklı kas inşa etmek için özellikle multidekstran ve mısır şurubu ve her türlü saçmalığı katmaları nedeniyle bunlar ideal seçenek değildir. Böylece bu videoda proteinli yiyeceğin üzerinden geçmek ve özellikle kas inşa etmeye veya yaşlandıkça kas kaybını önlemeye çalışıyorsanız size birkaç faktör daha açıklamak istedim. Video içerisinde insan büyüme hormonundan bahsettiğimize göre bu gerçekten önemli bir konu hakkındaki H G H ile ilgili videomu izlemediyseniz bir göz atmalısınız.